Sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sözel mantık soruları nasıl çözülür diye başlayacağız. Daha sonra örnek çalışmalar, çözümlü soru ve birkaç tane de çalışma sorusuyla sizlere sözel mantık sorularını nasıl çözülecek, tablo nasıl oluşturulacak tam olarak kavratacağım inşallah. Hiçbir sıkıntınız olmasın. Öncülleri çok güzel bir şekilde tabloya yerleştirdiğiniz zaman kesinlikle bu sorudan yanlış yapma olasılığınız kalmayacak. Şimdi şöyle kısa 4 maddelik notumuz var. Sözel mantık sorularının çözümü için sabit bir çözme tekniği yok. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Ancak şu aşamaları uygulamanız soruları çözmeyi kolaylaştıracaktır. Üst kısımdaki öncüllerde verilen verileri tablo yaparak yazınız ya da grafik şeklinde. Verilen bilgilerden yola çıkarak tablo üzerinde işaretleme yapın. Bu çok önemli. İşaretleme yaparken kesin bilgileri tabloya, ardışık bilgileri ise çarpı ile K arka arkayadır. Tablo dışı bir yere yazıyorsunuz. Yani logo oluşturuyorsunuz. Tablonun hepsini doldurmaya odaklanmayın. Zaten verilen bilgiler de tabloyu doldurmanız, tam olarak doldurmanız istenmeyecek. Bu da not kısmında verilmiş zaten. Tablonun hepsini doldurmaya odaklanmayın. Verilen bilgileri doldurup şıklara geçin. Zaten bazı sorularda tabloyu doldurmanız için birkaç daha öncül soru içerisinde verilebilir. Ona göre değerlendirme yaparsınız. Şimdi bir tane örnek soru çözelim. Bir sokakta 5 kadına ait farklı dükkanlarda süs eşyası, ceyizlik, el işi ve kurabiye satmaktadır. Ürün hakkında verilen bilgiler, evet öncülerimiz önemli olan burası. Çünkü tabloyu buna göre oluşturacağız. Hanife Hanım sadece çeyiz satmaktadır. Başka dükkanda çeyizlik bulunmamaktadır. Burası çok önemli. Fatma ve Rukiye Hanımların dükkanında kurabiye bulunmaktadır. Ayşe Hanım 3 alanda ürün satmaktadır. Sude Hanım el işi satmıyor. Kurabiye sadece sokaklarda 3 dükkanda bulunmaktadır. El işi sokakta sadece 2 dükkanda bulunmaktadır. Yukarıdaki bilgilere göre hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi sorularımızın maddelerine, şıklara geçmeden önce örnek çözümünü verelim. Birinci aşamada üst öncülde verilenler listelenir. Süs eşyası, çeyizlik, el işi ve kurabiye. Ona göre tablo oluşturuyoruz. Daha sonra ikinci aşamada dükkanla ilgili altta verilen tabloya yazıp tablo yaparken kesin bilgileri yazıyoruz. Garanti olsun diye çift yönlü tabloda yapılabilir. Çift tablo yöntemi soruları garanti çözmenizi sağlar. Şimdi hem süs eşyaları, çeyizlik, el işi, kurabiye ile bir tablo oluşturmuş. Hem de kadınların isimleri yazılarak yaptıkları şeylerle ilgili Sattıkları şeylerle ilgili bilgiler verilmiş. İki şekilde de oluşturabilirsiniz. Burada öncüler dahilinde çift taraflı tablo oluşturduk ve kesin bilinen farklı bir seçeneği olmayan kısımlara çarpı koyduk. Bu tabloya göre baktığımızda sorunun A şıkkında tek ürün satan dükkan sadece Hanife Hanım'dır ifadesinin yanlış olduğunu, Sude Hanım da tek ürün sattığını görüyoruz. Şıklarımıza baktığımızda kesinlikle yanlış olan Fatma Hanım süs eşyası satabilir. Tablomuza baktığımızda Fatma Hanım süs eşyası satabilir mi? Bakalım. Kurabiye. Satabilir de satamaz da. Diğer maddeye bakalım. Ayşe Hanım kurabiye satıyor. Kurabiye satar. Buna kesin yanlış diyemeyiz. Rukiye Hanım süs eşyası ve el işi satabilir. Rukiye Hanım evet kurabiye satabilir. Süs eşyası ve el işi satabilir. Bunda da bir yanlışlık görmüyoruz. Tek ürün satan dükkan sadece Hanife Hanım'dır ifadesi yanlış. Neden? Çünkü Sude Hanım el işi satmadığı için tek iş olan süs eşyasını satacak. Hanife Hanım da sadece çeyizlik, başkasını satamıyor. Çünkü ondan farklı bir ihtimal olmadığı için çarpı işareti konmuş. Dolayısıyla iki kişi satacağı için bu sorumuz oluşturacağımız tabloya göre A şıkkının kesinlikle yanlış olduğunu görüyoruz. Diğer bir soruyu beraberce yapalım. Tablomuzu ona göre oluşturalım. Ahmet, Bilal, Ceyda, Derya ve Elif kantin sırasındadır. Kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. Şimdi sıralayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakalım verilere. Derya Ceyda'nın hemen önündedir. Başta ve sonda erkekler vardır. Şimdi birinci ve beşinci de erkekler varsa, Ahmet de Elif'ten hemen sonraysa, şimdi Elif birden önce olamaz. Çünkü erkek birden başla 1 ile 5'te. O zaman Ahmet Elif'ten hemen sonra ise Ahmet 5. sırada olmak durumunda. Çünkü birincide Ahmet olamaz. Çünkü yanında önünde Elif olacak. O zaman 4 numarada Elif, 5 numarada Ahmet olacak. Burada erkek olduğu için diğer erkeğin adı neydi? Bilal. Ve öncüllerde Derya Ceyda'nın hemen önündeydi. İkinci de Derya, üçüncüde de Ceyda olacak. Şimdi bu tam bir tablo şeklinde olmadı ama bunu siz tablo şeklinde de yazabilirsiniz. Yani zaman kaybetmeme açısından ben tablo oluşturmadım. Sadece sıralamaları yazıp isimleri verilen öncülere göre yerleştirdim. Şimdi baktığımızda ne diyor burada? Elif Ceyda'nın önündedir. Doğru mu?
Elif Ceyda'nın önünde değildir. O zaman bu kısımlara doğru yanlış yazacağımız için birinciye ne yazacağız? Elif Ceyda'nın önünde değil, arkasındadır. Yanlış. Derya ile Ahmet arasında 3 kişi vardır. Bakalım. Derya ile Ahmet arasında Ceyda ve Elif var. 3 kişi dediği için buraya da yanlış yazıyoruz. Bilal en öndedir. Evet, en önde. Tablomuza baktığımızda doğru. Elif 4. sıradadır. Bakıyoruz. Elif 4. sırada. Doğru. Sıralama Bilal, Derya, Ceyda, Elif, Ahmet'tir. Bilal, Derya, Ceyda, Elif ve Ahmet. Buna da doğru diyerek işaretliyoruz. Evet, bu şekilde tablo oluşturduktan sonra verilenleri doğru yanlış şeklinde doldurduk. Şimdi diğer bir sorumuza geçmek için ne yapacağız? Tahtamızı silelim öncelikle. Evet, diğer sorumuz Hatice, Yonca ve Zerrin İngilizce, sosyal, matematik, fen derslerinde kurs almak için başvuruyorlar. Şimdi önce dersleri yazacağım ben. İngilizce, sosyal, matematik ve fen. Bunlardan kurs alacaklar. Öncülere bakalım. Sosyal dersini Hatice ve Yonca almıştır. Hemen yazıyoruz. Evet, Hatice ve Yonca'yı hemen yerleştirdik sosyal dersine. Fen dersini herkes almıştır. O zaman fen dersine kaç öğrencimiz vardı? Hatice, Yonca ve Zerrin. Üçünü de yazıyoruz. Hatice, Yonca, Zerrin. Her öğrenci 3 dersten kurs alabiliyor. Alıyor demiyor. Alabiliyor. İster alır ister almaz. Bu öğrenciler kalmış. Yonca İngilizce dersinden kurs almamıştır. Yonca İngilizce dersinden kurs almamıştır. O zaman buraya Yonca için İngilizceyi Yonca eşit değildir İngilizce yazıyoruz. Hatice sosyal, İngilizce ve fen derslerinden kurs almıştır. Sosyal, İngilizce ve fen. Sosyal, İngilizceden Hatice. Fen'e de yazmıştık zaten Hatice'yi. Sosyal, İngilizce ve fenden almış. Matematik dersini Yonca ve Zerrin almıştır.
Evet. Tablomuz bu şekilde oluştu. Verilenleri yazdık. Ne demiştik notumuzda? Unutmayın, sorular tabloyu tam doldurmanızı istemeyecektir. Yani tabloyu tam doldurmamıza gerek yok. Verilen öncüllerle doğru şıkka ulaşmaya çalışacağız. Şimdi verilenlere bakalım. Yonca fen dersi almamıştır. Yonca fen dersi almamış mı? Hemen bakıyoruz. Almış. O zaman birinciye ne yazacağız? Doğru ya da yanlış olması için yanlış. Neden? Çünkü Yonca fen dersini almış. Zerrin ve Yonca aynı dersleri almışlardır. Zerrin ve Yonca aynı dersleri almışlardır. <clears throat> Ne diyeceğiz? Hepsinde aynı dersi almamıştır. Onun için ne yazacağız? Yanlış yazacağız. Hepsinde aynı ders almadığı için belli dersleri almışlar. Matematik dersini almayanlar vardır. 3 derse kadar alabildiği için Hatice matematik dersini almamıştır. O zaman buna ne diyeceğiz? Doğru diyoruz. Evet. Tablomuzu bu şekilde oluşturup doğru yanlışlıklarımızı ona göre yerleştirdik. Çünkü bu soru farklı. Hangisine kesinlikle ulaşılabilir veya ulaşılamaz ile ilgili değil, doğru yanlışla ilgili olduğu için tablomuzu oluşturup ona göre doğru yanlış diye yazıyoruz. Üniversite okuyan Ayşin, Emira, Gizem, Hatice, İpeksu, Lütfiye, Rayen, Tuğba adlı kız öğrenciler 4 katlı bir kız yurdunda kalıyorlar. Hemen 4 katlı bir kız yurdu yapalım. Her katta ikişer kişi, her katta ikişer kişi kalıyor. O zaman 2'ye bölüyoruz. Bu şekilde. Diğer öncülerimize bakalım. Lütfiye Gizem ile kalıyor. Lütfiye Gizem ile kalacak. O zaman diğer şıklara da bakalım. Şuraya Lütfiye Gizem'le aynı yerde olacağı için yan yana yazalım. Ayşin ile Tuğba aynı katta kalıyor. Evet. Ayşin ile Tuğba da aynı katta kalıyor.
Gizem birinci katta kalıyor. Ne demiştik başta? Ayşin'le Lütfiye'nin Lütfiye birinci katta. Ayşin'le Lütfiye'nin katları arasında İpek Su kalıyor. Reyhan'la Emre aynı katta kalıyor. Lütfiye, Tuğba ve Hatice ile aynı katta kalıyor. Gizem birinci katta kalıyor. Emre'nin bir alt katında Tuğba kalıyor. Tuğba Hatice'nin üst katında kalıyor. Şimdi Ayşin'le Lütfiye'nin katları arasında İpek Su kalıyorsa ara katta olması lazım. Yani biri 1'de, biri 3'te ya da biri 2'de, biri 4'te olması lazım. Şimdi Gizem birinci katta olduğu için sağda da olabilir, solda da olabilir. Biz onu şu tarafa yazalım Gizem'i. Lütfiye, Tuğba ve Hatice ile aynı katta kalmıyor dediğine göre Tuğba ile Hatice aynı katta olacak. O zaman Ayşin Lütfiye'nin katları arasında İpek Su kalıyor. O zaman Ayşin ile İpek Su'yu şuraya yazıyoruz. Lütfiye ve Ayşin. Verilerden birisi neydi? Ayşin ile Tuğba aynı katta kalıyor. O zaman Ayşin'in karşısına Tuğba yazıyoruz. Emrah'ın alt katında Emrah'ın bir alt katında Tuğba kalıyor. O zaman burada Emrah var. Ondan sonra Lütfiye ile Gizem dedik. Her katta iki kişi kaldığına göre Tuğba Hatice'nin üst katında kalıyor. O zaman burada Hatice kalıyor. Geriye bir kişi kaldığı için Ayşe'nin üzerinde de Rayyan'la zaten Emrah aynı katta kalıyor. Onu da gördük. Reyyan, Rayen değişik isimler olduğu için karıştırabiliyoruz. Şimdi tablomuz bu şekilde oluştu. Gizem, Hatice, Tuğba, Emre. Karşı tarafta da Lütfiye, İpeksu, Ayşin ve Rayen. Şimdi hemen değerlendirmelere geçelim. Doğru ve yanlış bakalım. Emrah'ın alt katında Hatice vardır. Hayır. Emrah'ın alt katında Tuğba var. Hemen yanlış. Lütfiye Gizem'le kalıyor. Lütfiye Gizem'le kalıyor. Doğru. Ayşin'le Tuğba aynı katta kalıyor. Tuğba ile Ayşin aynı katta. Doğru. Yukarıdaki sıralama Emre, Tuğba, Hatice, Gizem şeklindedir. Emre, Tuğba, Hatice, Gizem şeklindedir. Bu da doğru. Evet. Bu testimiz de burada sona eriyor arkadaşlar. Bu şekilde tablo oluşturup şıkları doğru yanlış diye işaretleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin.